Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte beyti kebabı yapacağız. Umarım tarif hoşunuza gider. Hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle karıştırma kabıma 400 gram kadar kıymamı alıyorum. Üzerine doğramış olduğum soğanımı ve sarımsağımı ekliyorum. 1 tatlı kaşığı salçamı ekliyorum. 2 çay kaşığı tuz ekliyorum. 1 çay kaşığı toz biber. 1 çay kaşığı kimyonum var. 1 çay kaşığı da kekik ekliyorum. Ve güzelce yoğurmaya başlıyorum. İlk olarak yufkamı bu şekilde açıyorum. İkiye katlıyorum. Daha sonra kenarlarında büküyorum ve bu şekilde iç harcımı yerleştireceğim. Açılmaması için dikkatli bir şekilde sarmaya başlıyorum. Güzelce dizdikten sonra üzerine fırça yardımı ile sıvı yağımı sürüyorum. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınımda yaklaşık 25 dakika kadar pişmesi için bırakıyorum. Şimdi sosu için 2 yemek kaşığı sıvı yağımı tavama aldım. Şimdi üzerine 1 tatlı kaşığı domates salçamı ekliyorum. Salçam kavrulduktan sonra üzerine doğramış olduğum domatesimi ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Sosum kıvam aldı. Şimdi altını da kapattım. İçerisine 1 çay kaşığı tuzumu ekliyorum. Karıştırıyorum ve hazır. Beyti kebabımız hazır. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.